Kapari Türkçe'de gebere, kepere, keper inciri, it kavunu, Hint hıyarı, keti tırnağı, cimbom, gevil, yumuk, kelek, saballah, kepek, bubu, bugo, güvem, turşu otu, şeytan karpuzu, karınca gülü ve geçi tırnağı gibi farklı adlarla bilinmektedir. Kapari bitkileri çalı tipinde bir bitki olup dallarının uzunluğu 2-3 metreye kadar uzanabilmektedir. Çok yıllık çalımsı bir bitki olan kapari kalın ve derin köklere sahip olup ve kökler genellikle dikenli ve saçaksıdır. Çok eski zamanlardan beri çiçek tomurcukları yiyecek olarak kullanılmış ve aynı zamanda geleneksel tıpta idrar söktürücü, hipertansiyon, yara lapası ve tonik özellikleri yönünden kullanılmıştır. Kapari'nin protein, vitamin ve mineral maddelerce zengin olan çiçek tomurcukları fermente ürün olarak insan beslemesinde kullanılmaktadır. Ticari olarak kapari'nin değerli kısımları olgun olmayan çiçek tomurcuklarından elde edilip sirke içinde salamura edilerek veya granüle tuzda muhafaza edilerek değerlendirilmektedir. Yarı olgun meyveler ya da genç sürgünler çeşni olarak salamura edilebilmektedir. Tohumlar protein, yağ ve lif yönünden oldukça zengin olup tohum yağı yüksek oranda oleik ve linoleik asit içermektedir. Bundan dolayı değişik formlardaki gıda ya da yeme işlenirken tohumlar kullanılmaktadır. Bu bitki yerlerde sürüngen biçimde yayılan dikenli bir gövde yapısına sahip kireçli topraklarda, zeytin ağaçlarının diplerinde, yol veya yol kenarlarında, bina, yıkıntı ve aralarında sıkça görülmektedir. Sıcak bölge bitkisi olup suya ihtiyacı fazla olmamakla beraber kurak yerlerde, bol güneşli bölgelerde yetiştiği görülmektedir. Kurak ve yarı kurak bölgelerde taşlık meyilli, kireçli, zayıf besin maddeli topraklarda doğal olarak yetişebilen, 30-40 yıl ömrü olan ve kimyasal bileşimi sayesinde her türlü elverişsiz çevre şartlarına karşı koyabilen kapari bitkisi bu özellikleri nedeniyle kolay yetişen alternatif bitkilerin başında gelmektedir.
Uzun bir tomurcuk hasat periyodu ilkbahardan sonbahara kadar sürmekte, bitkinin toprak üzerine yayılıcı olarak büyümelerinden dolayı erozyonu önlemek amacıyla tepe ve eğimli alanlarda yetiştirilebilmektedir. Kapari tomurcukları Avrupa ve Amerika'da vazgeçilmez bir çeşni olarak sofralarda yerini almaktadır. Özellikle Batı Avrupa ülkelerinde kaliteli meze olarak kabul gören kapari, yaygın olarak ekşi, tuzlu buruk, lezzeti iştah açıcı olan kapari turşusuna işlenmekte ve bu ürün çok özel gıda ürünlerine ince lezzetler vermektedir. Kapari daha ziyade diğer gıdalarla birlikte kullanılarak lezzete katkıda bulunur ve süsleme görevini yapar. Mutfakta gurme gibi soslarda ve diğer su ürünü soslarında, salata, sebze, balık, et, kanatlı ve meze ürünlerinde kullanılmaktadır. Gıda sanayinde çeşitli sos gibi ürünlerde ve ayrıca turşularda yer almaktadır. Hindistan'da kaparinin acı tatta olan kök kabuğu taze ya da kurutulmuş olarak müshil, tonik, balgam söktürücü, solucan düşürücü, ağrı kesici olarak romatizmada, felçte, diş ağrısında, dalak büyümesine karşı kullanılmaktadır. Kök kabuğu suyunun kulak parazitlerinde etkili olduğu, buna karşın kapari meyvelerinin sıkılmasıyla hazırlanan suyun da kulak ağrılarına iyi geldiği belirtilmektedir. Kurutulmuş kök kabukları diüretik olarak kullanılmakta, dövülmüş kökler ağrılı bölgelere uygulanmakta, meyvelerden hazırlanan jel ise romatizma tedavisinde ve yılan sokmalarında kullanılmaktadır. Avrupa'da da kapari meyveleri ve genç çiçek tomurcukları müshil, diüretik, uyarıcı ve skorbut hastalığını önleyici olarak kabul edilmektedir. Yaprakların ezilmesiyle hazırlanan lapa gut hastalığında kullanılmakta, ayrıca kaparinin kan bozukluklarında kullanıldığı bilinmektedir. Kaparinin meyve ve taze tomurcuklarından infüzyon veya dekoksiyon %1-3 şeklinde idrar söktürücü, kabız ve kuvvet verici olarak yararlanıldığını, kapari meyvelerinin farklı bölgelerde baş ağrısı ve hemoroidde haricen kullanıldığı bildirilmiştir. Kapari, gök kabuğunun demlenme ve kaynatarak geleneksel olarak kansızlık, mafsal iltihabı ve gut için kullanılmaktadır. Halk hekimliğinde kaparinin kullanım amaçları şu şekildedir. Tomurcukları idrar söktürür, dalağın çalışmasını olumlu etkiler, iştah açar, C vitamini eksikliğini giderir. Et, balık ve salata gibi ürünlerde kullanılmak üzere kapari aroması veren ve aynı adla anılan preparasyonlar mevcuttur.
Formülde sarımsak uçucu yağ, dereotu, meyve uçucu yağı, hardal uçucu yağı, alkol ve propilen glikol kullanıldığı bildirilmiştir. Kaparinin midevi, antiromatizmal, afrodizyak, tonik, antimikrobiyal, antienflamatuar özelliklerinin yanı sıra deri ve saç hastalıklarında daha yoğun olduğu bildirilmiştir. Ayrıca kök kabuklarından elde edilen preparatlar ateşli hastalıklarda ve romatizmada kullanılmaktadır. Meyvesi acımsı bir tada sahip olup kalp hastalıkları ve bilinç kaybında yararlı olduğu tespit edilmiştir. Çiğnendiği zaman yaprak ve dallar diş ağrısını almakta, sap uçları ve genç yapraklar toz haline getirildiğinde zehirlenmelerde panzehir olarak kullanılabilmektedir. Kaparinin ticari önemi olan kısmi sirke veya salamura içinde muhafaza edilen olgunlaşmamış küçük çiçek tomurcukları olup tomurcukların protein, vitamin, mineraller, rutin ve glikozitler yönünden oldukça zengin olduğu bilinmektedir. Kapari çiçek tomurcuğu ham olarak tüketilememektedir. Çünkü tomurcuklarda %0,3 oranında rutin ve glikoparinden kaynaklanan bir acılık vardır. Bu maddenin miyosin enzimi ile parçalanması sonucu ürünün kendine has aroması ortaya çıkmaktadır. Salamurada muhafaza edilmesiyle bu acılık azalmaktadır. Kendine özgü yakıcı, acı lezzet, glikozinotların parçalanmasıyla ortaya çıkan çok sayıdaki kükürtü birleşikten kaynaklanmaktadır. Hastalıklardan koruyucu ve hastalıkları tedavi edici olarak kullanılan bitkilerin arasında en önemlilerinden biri olan kaparinin 39 cinsi ve 650 türü bulunmaktadır. Genel olarak meyve, çiçek, kök ve kök kabukları gıda, tıbbi amaçlı olarak kullanılmaktadır. Çok kuvvetli antioksidan özelliğe sahiptir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Halsizliği ve yorgunluğu alıcı özelliği vardır. Ayrıca kan temizleme özelliği, afrodizyak özelliği, kuvvet verici özelliği ve balgam söktürücü özelliği vardır. Bazı kanser hastalıklarına karşı tedavi edici etkili maddeleri ihtiva eder. Damarların esnekliğini arttırır. Kalp krizi riskini azaltır. Yaşlı hücreleri gençleştirir. Karaciğeri kuvvetlendirir. Hepatit rahatsızlığı tedavisi görenlerde tedaviyi olumlu yönde destekleyici özelliği vardır. Kılcal damarların çatlamasını önler.
İç organların çalışma fonksiyonunu düzenler. Adet düzenliğini giderir. El parmakları veya ayak parmaklarında meydana gelen egzama rahatsızlığına karşı kapari ürünün suyunu sürdüğümüzde kaşıntıdan kurtulduğunu görebilirsiniz. El parmakları veya ayak parmaklarında meydana gelen egzama rahatsızlığına karşı kaperinin suyunu sürdüğümüzde kaşıntının azaldığı belirtilmektedir. Yaşlı insanlara canlılık verir. Hareket kabiliyetini arttırır. Yüksek kolesterol değerlerini düşürücü özelliği vardır. Vücudumuza giren kanserojen gıdaların hücre DNA'sına yapacağı zararı engeller. Kanserli hücreleri baskı altına alır. Hastalıklara karşı koruyucu özellik gösterir. Vücutta bulunan serbest radikallerin hareketini yavaşlatarak ihtiyarlamayı geciktirir.